Dikkatimi toplamada güçlük çekiyorum. Sorumluluklarım için odak sorunu yaşıyorum ve ADHD paralysis denilen DEHB felci durumu ortaya çıkıyor. Bu da liste yönetimi, iş yönetimi, zaman yönetimi, sorumluluk yönetimi, sosyal hayat gibi durumlarda biraz sıkıntıya sokuyor beni. Anlık bir hevesle yaptığım listeden bir belki iki madde temizlediğimde kalanı için enerjim kalmamış gibi hissediyorum. Sanki ruhum iliğimden çekilmiş gibi bir hayatsızlık, bir cansızlık bürüyor bedenimi. Bir buluşma ayarlandığında yumurtanın dayanmasını bırak, yumurta çıkmadan harekete geçemiyorum. Geç kalacağımı biliyorum, vaktim var, hazırlanabilirim, yerimden kalkabilirim, mekana erken varabilirim ama olmuyor, yapamıyorum. Yapmıyorum değil, yapamıyorum ve bu dış gözler tarafından üşengeçlik veya tembellik olarak adlandırılıyor. Sonuç olarak sürekli geç kalan kişi benim. Hayatım atımlarla yönetiliyor resmen. O atımlarla yapabiliyorum istediğim veya istemediğim şeyleri. Anlık plan değiştirebilirim ama biri plan değiştirdiyse bir daha kimse beni o plana dahil olmaya ikna edemez. Çünkü bir kere hevessizlik bürüdü her yerimi. Konuşurken lafımın kesilmesinden haz etmem. Etik olarak değil, beynimin yapısından dolayı düşüncelerim inanılmaz hızlı değiştiği için eğer sözüm kesilirse kaldığım yeri ve sonrasını unutmayı bırakın, anlattığım şey tamamen yok oluyor. Unutuyorum istemsizce. Ama ironiye bakın ki biri konuşurken sık söz kesen ben oluyorum. Bu en çok ben biliyorum veya en çok ben konuşacağım anlamına gelmiyor. Ve bir saygısızlık değil, lütfen anlayış gösterin. Bunun anlamı şu: konuşulan konu ilgimi çekti ve konu hakkında aklıma bazı fikirler geldi. Eğer o an söylemezsem beynimden tamamen silinir ve lafını bitirmeni beklerken fikrimi aklımdan silinmesin diye tekrar edip durmamdan dolayı senin anlattığın konuyu kaçırırım ve konuşmam bittiğinde bambaşka bir noktaya varmış olursun ve bu da bende kopukluk yaratır. Dolayısıyla seni dinlerken bir anda senden kopuş yaşarım. ADHD'li biriyle bilinçli iletişim kuracak kişilere tavsiyem, sözünüzü kesmelerine kızmayın ve saygısızlık olarak anlamayın. Bilin ki siz de konunuzla ilgisini çekti, o yüzden kesiyor. Onun dışında eğer hiperfokus modumda değilsem sözünü kesmediğim ve bitirmesini beklediğim kişileri aslında dinlemiyor oluyorum. ADHD'li kişiler, örneğin ben, normal standartlarda göz teması kuramam. Zaten konuşma esnasında kabalık olmasın diye göz teması kurmaya kendimi zorlasam bu sefer sağ göze mi odaklanayım yoksa sola mı diye seçimsizlikten yine kopuş yaşayacağım. Bunun dışında o an söylenilen şeyleri canlandırmak, örneklendirmek veya duyguları betimlemek için sıklıkla mimik kullanırım ve bu dışarıdan göz teması kuramıyormuşum gibi görünse de aslında o an anlatılan şeyi hayal etmekle veya bazı olaylarla ilişkilendirmekle uğraşıyorum. Bu nedenle ADHD'li biri sözünüzü keser veya göz teması kuramaz. Bu onların saygısız olduğu veya kabalık ettiği için değil, sizi veya konuyu önemsemesinden kaynaklanıyor. Hafif bir tebessümle gözünüzün içine bakarak tek kelime etmeyen bir ADHD'nin sizi dinliyor olduğunu da pek söyleyemem. Abone ol, anlatacaklarım var. Sonraki videoda görüşürüz.